Değerli arkadaşlar merhaba. EKYS çözümlü denemelerime devam ediyorum. Eğitim öğretimde etik konusuyla ilgili 3. denemeyle karşınızdayım. Değerli arkadaşlar, Bilge Nesiller kanalımı sizlere destek ve katkı sunmak amacıyla kurdum. Sizlerden de destek bekliyorum. Kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. İstirham ediyorum. Bildirim tuşunu açarsanız eğer hazırlamış olduğum konu anlatım videoları, soru çözüm videoları ve deneme videoları size en kısa zamanda ulaşacaktır. Yaptığım çalışmaların sınavınıza çalışırken size katkı olarak geri dönmesini diliyorum. İnşallah sınavda bu çalıştığımız yerlerden, hazırladığımız yerlerden bol miktarda soruyla karşılaşırsınız ve inşallah başarınıza katkı sunar duasıyla eğitim öğretimde etik deneme çözümüne geçiyorum değerli arkadaşlar. Soru 1. Bu liderlik türü daha fazla bireysel gelişimi vurgulamaktadır. Bunu yaparken kişilikten ziyade karaktere vurgu yapılmaktadır. Kişilerin ceza almayacağını bilse bile kurallara uyması gerektiği anlayışına dayanmaktadır. Yukarıda açıklaması verilen etik liderlik türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Hizmete yönelik liderlik. B. İlke merkezli liderlik. C. Otokratik liderlik. D. Entelektüel liderlik. E. Stratejik liderlik. Değerli arkadaşlar, cevabımız B seçeneği olacaktı. İlke merkezli liderlik olacaktı. İlke merkezli liderlikten bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Önemli bir liderlik türü. İlke merkezli liderlik Stephen Covey tarafından geliştirilen bir teoridir değerli arkadaşlarım. Bu teoriye göre ilke merkezli liderlik daha fazla bireysel gelişimi vurgular. Bunu yaparken kişilikten ziyade karaktere vurgu yapılmaktadır. İlke merkezli liderlik kişilerin ceza almayacağını bilse bile kurallara uymasına dayanmaktadır. Liderlik, şahsiyet, sadakat, kısıtlama, cesaret, adalet, sabır, sıkı çalışma gibi bazı temel değerlere dayanmaktadır. Yine bunlar etkili yaşamın temelini oluşturan standartlar olarak da kabul edilmektedir. Değerli arkadaşlar, bu standartlar benimsenip bir alışkanlık haline geldiğinde insanlar karşılaştıkları değişik ve zor hallerin üstesinden gelmeyi başarabilirler görüşünü savunmaktadır ilke merkezli liderlik. İkinci soruya geçiyorum değerli arkadaşlarım.
İnsan davranışlarının kendilerine göre ölçüldüğü, değerlendirildiği, beğenildiği ya da kınandığı ölçü ve kurallardır. İdeal davranış ya da belirli doğrulara dayanmaktadır. Bu doğrularda toplum tarafından kabullenilen bazı değerlerden kaynaklanmaktadır. Toplumda insanların yaşadığı dönemde yürürlükte olan gelenek, görenek, hukuk ve genel davranış tarzlarında somut olarak kendini göstermektedir. Bu parçada değinilen etik ile ilgili kavram aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlar, cevabımız D seçeneği norm olacaktı. Normdan kısaca bahsetmek istiyorum değerli arkadaşlar. İnsan davranışlarının kendilerine göre ölçüldüğü, değerlendirildiği, beğenildiği ya da kınandığı ölçü ve kurallara norm denir değerli arkadaşlar. İdeal davranış ya da belirli doğrulara dikkat, ideal davranış tırnak içerisinde ya da belirli tırnak içerisinde doğrulara dayanmaktadır değerli arkadaşlar. Bu doğrularda toplum tarafından kabullenilen bazı değerlerden kaynaklanmaktadır. Toplumda insanların yaşadığı dönemde yürürlükte olan gelenek, görenek, hukuk ve genel davranış tarzlarında somut olarak normlar kendini göstermektedir değerli arkadaşlarım. Üçüncü soruya geçiyorum. Ayşe Hanım 8 yıldır aynı okulda müdür yardımcısı olarak görev yapmaktadır. Ayşe Hanım okulundan, öğretmenlerden, öğrencilerden ve öğrenci velilerinden çok memnundur. Yaşamış olduğu bu memnuniyet ve mutluluğu düşününce 8 yılın sonunda başka bir okula gitmeyi istememektedir. Görevde yükselme sınavını kazanarak müdür ya da şube müdürü olmak yerine bu okulda kalıp öğretmen olarak meslek yaşamına devam etmeyi tercih etmektedir. Ayşe Hanım'ın okuluna karşı bu tavrı yönetimde yer alan hangi etik ilke ile açıklanabilir? A. Tarafsızlık, B. Başarı, C. Bağlılık, D. Hoşgörü, E. Saygı. Değerli arkadaşlar, cevabımız C seçeneği olacaktı. Bağlılık olacaktı. Ayşe Hanım'ın görevde yükselmeyle dahi olsa okulundan ayrılmak istememesi, 8 yıllık müdür yardımcılığı süresinin sonunda okulda öğretmen olarak kalmayı tercih etmesi okula olan bağlılığını göstermektedir değerli arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği bağlılıktır. Soru 4.
Ahlak felsefesinin en yüksek iyi nedir sorusuna verilen yanıtlardan birisi olan bu kavram, Türk Dil Kurumu tarafından zevki insan hayatının tek değer ve amacı sayan, haz veren şeyin iyi olduğunu kabul eden öğreti. Hazza fiziksel zevke hastalık derecesinde düşkünlük şeklinde ifade edilmektedir. Bir kişinin bir konu ile alakalı tüm motivasyonunun şimdi ve gelecekte alacağı haz duygusuna dayandığını öne sürer ve kişilerin hayatları boyunca haz peşinde koştuklarını ifade eder. Haz, amaç, o hazla kişiye ulaştıran her şey araç olarak görülmektedir. Birey için iyi bir yaşam, hazza dayalı bir yaşamdır ve birey tüm davranışlarını hazzı elde etmek amacıyla gerçekleştirmelidir. Sonuçta ahlaki açıdan bakıldığında insan için iyi olan hayat tarzının hazza dayalı olduğu görüşünü savunur. Yukarıdaki paragrafta aşağıda verilen yaklaşımlardan hangisinin ahlak ile ilgili görüşleri ifade edilmiştir? A. Agapizm, B. Hedonizm, C. Fatalizm, D. Egoizm, E. Nihilizm. Değerli arkadaşlar, cevabımız hedonizm olacaktı. B seçeneği olacaktı. Kısaca hedonizmden bahsetmek istiyorum değerli arkadaşlar. Hedonizm hazcılık olarak ifade edilir. Ahlak felsefesinin en yüksek iyi nedir sorusuna verilen yanıtlarından birisi de hedonizmdir. Hedonizm, hazcılık, Türk Dil Kurumu sözlüğünde zevki insan hayatının tek değer ve amacı sayan, haz veren şeyin iyi olduğunu kabul eden öğreti hedonizm şeklinde tanımlar. Hazda fiziksel zevki hastalık derecesinde düşkünlük gibi anlamlara gelmektedir. Hedonizm literatürde sıklıkla ahlaki ve psikolojik hedonizm olarak iki şekilde sınıflandırılır. Psikolojik hedonizm bir kişinin bir konu ile alakalı tüm motivasyonunun şimdi ve gelecekte alacağı haz duygusuna dayandığını öne sürer ve kişilerin hayatları boyunca haz peşinden koştuklarını ifade eder. Psikolojik hedonizmde haz amaç, o hazla kişiye ulaştıran her şey araç olarak görülür. Ahlaki hedonizm ise insan için iyi hayat nedir ve insan nasıl davranmalıdır sorularının cevaplarını arar. Birey için iyi bir yaşam hazza dayalı bir yaşamdır ve birey tüm davranışlarını hazzı elde etmek amacıyla gerçekleştirmelidir der. Sonuçta ahlaki hedonizm insan için iyi olan hayat tarzının hazza dayalı olduğu görüşünü savunur değerli arkadaşlarım.
Soru 5. Öğretmenlik meslek etiğinden söz edebilmek için öncelikle öğretmenin öğretmenlik mesleğinin gerektirdiği görevleri yerine standartlar içinde yapabilecek yeterlikte olması gerekmektedir. Yukarıda paragrafta vurgulanmak istenen meslek etik ilkesi aşağıdakilerden hangisidir? A. Hizmette sorumluluk. B. Eşitlik. C. Mesleki bağlılık ve sürekli gelişme. D. Profesyonellik. E. Tarafsızlık. Değerli arkadaşlar, cevabımız profesyonellik olacaktı. D seçeneği olacaktı. Profesyonellik değerli arkadaşlar, öğretmenlik meslek etiğinden söz edebilmek için öncelikle öğretmenin işinde profesyonel olması gerekir. Öğretmenlik mesleğinin gerektirdiği görevleri belirten standartlar içinde yapabilecek yeterlikte olmayan bir öğretmenin meslek etiği ilkelerinden söz etmek olanaksızdır der. Cevabımız burada profesyonellik olacak. Yukarıda öğretmenlik meslek etiğinden söz edebilmek için öncelikle öğretmenin öğretmenlik mesleğinin gerektirdiği görevleri belirten standartlar içinde yapabilecek nitelikte olması gerekmektedir ifadesi profesyonellikle ilgilidir. Meslek etik ilkelerinden profesyonellik vurgulanmıştır değerli arkadaşlar. Soru 6. Aşağıdakilerden hangisi etik eğitimin hedefleri arasında yer almaz? A. Duyarlılığı arttırmak. B. Etik davranış ilkelerinin öğrenilmesini sağlamak. C. Etik karar vermeyi geliştirmek. D. Etik kodun oluşturulabilmesi için gerekli yetkinliği sağlamak. E. Etik davranış isteği geliştirmek. Değerli arkadaşlar, cevabımız Denizli olacaktı. Etik kodun oluşturulabilmesi için gerekli yetkinliği sağlamak olacaktı. Değerli arkadaşlar, etik eğitimin hedeflerinden kısaca bahsetmek istiyorum. Etik eğitimin 4 hedefi vardır. Bunlar: 1. Etik duyarlılığı arttırmak. 2. Etik davranış ilkelerinin öğrenilmesini sağlamak. 3. Etik karar vermeyi geliştirmek. 4. Etik davranış isteği geliştirmektir. Bu sebeple D seçeneğinde yer alan ifade etik eğitimin hedefleri yani amaçları arasında yer almaz. Etik kodun oluşturulabilmesi için gerekli yetkinliği sağlamak etik eğitimin hedefleri arasında yer almaz değerli arkadaşlarım.
Soru 7. Bu etik sisteminin en önemli temsilcilerinden biri Martin Buber'dir. Bu etiğin kaynağının bireyin içinden gelen ses, vicdan olduğunu savunur. Kişinin toplum içerisindeki bireysel duruşunu belirler. Bu etik anlayış bireyin ahlaki altyapısını temel alır. Bireyin yaşadığı ve çevresinde yaşanan olaylar karşısında gösterdiği tepkiler ya da koyduğu tavrıdır. Bireyin kendine dönmesi ve kendini kusursuzlaştırmak için gereksinim duyduğu gücü kendi vicdanından almasını sağlayarak bireyin karşılaştığı özel durumlarda doğru kararlar vermesinde yararlar sağlayabilir. Yukarıda açıklaması verilen etik sistem aşağıdakilerden hangisidir? A. Amaçlanan sonuç etiği, B. Kural etiği, C. Kişisel etik, D. Toplumsal sözleşme etiği, E. Sosyal yaşam etiği. Değerli arkadaşlar, cevabımız C seçeneği olacaktı. Kişisel etik olacaktı. Martin Buber'in temsilcisi olduğu, önemli temsilcilerinden biri olduğu etik türü değerli arkadaşlar, etik sistem kişisel etiktir. Kişisel etiğe göre bir eylemin ahlaki doğruluğu kişinin vicdanı tarafından belirlenir. Yukarıda açıklaması verilen etik sistem kişisel etiği ifade etmektedir. Değerli arkadaşlar, Martin Buber ve vicdan, etikle ilgili vicdan kelimesini görürseniz değerli arkadaşlar, bu etik sistem kişisel etikle ilgilidir diyebiliriz. 8. soruya geçiyorum değerli arkadaşlar. 1. Eğer gerekliyse etiktir. 2. Bu işin bir parçası. 3. Herkes aynı şeyi yapıyor. 4. Kimse zarar görmeyecek. Yukarıda verilenlerden hangileri etik dışı davranışın ussallaştırılması sürecinde kullanılan yaklaşımlar arasında yer alır? Değerli arkadaşlar, ÖSYM bu tür soruları soruyor. Dolayısıyla bu konuyla ilgili size detaylı bilgi vermek istiyorum. Cevabımız E seçeneği olacaktı. Öncelikle şıkkımızı işaretleyelim. Etik dışı davranışın ussallaştırılması sürecinde kullanılan yaklaşımları kısaca özetlemek istiyorum arkadaşlar sizlere. Yaklaşık 12 tane yaklaşım var. Yukarıda verilen cümleler gibi. Onları size tane tane okumak istiyorum. Not alabilirsiniz. Faydalı olacağını düşünüyorum. Etik dışı davranışın ussallaştırma sürecini ile ilgili ÖSYM sorular soruyor değerli arkadaşlar.
Joseph'in Etik Enstitüsü arkadaşlar bireylerin etik dışı davranışlarını ussallaştırırken çeşitli yaklaşımları kullandıklarını belirlemiş. Bu enstitü tarafından belirtilen yaklaşımlar toplam 12 tane değerli arkadaşlar. 1. Eğer gerekliyse etiktir. 2. Sahte gereklilikler tuzağı. 3. Eğer yasal ve izin verilebilir ise uygundur. 4. Bu işin bir parçası. 5. Sonuçta herkesin yararı sağlanacak. 6. Bunu sadece senin için yapıyorum. 7. Sadece ateşe ateşle karşılık veriyorum. 8. Kimse zarar görmeyecek. 9. Herkes aynı şeyi yapıyor. 10. Kişisel olarak benim kazancım yok. Dolayısıyla bu iş tamamdır. 11. Hak ettiğimi alamıyorum. 12. Hala tarafsız olabilirim şeklinde sıralanmaktadır değerli arkadaşlar. Dolayısıyla bu sorumuzun doğru cevabı 1, 2, 3, 4 olacaktı. Yani eğer gerekliyse etiktir. Bu işin bir parçası. Herkes aynı şeyi yapıyor. Kimse zarar görmeyecek. Az önce okuduğum 12 tane ilkenin içerisinde yer alan 4 tane ilke. Bu ilkeler arkadaşlar etik dışı yapılan bir davranışın ussallaştırılması sürecinde kullanılan yaklaşımlar arasında yer alıyor değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, eğitim öğretimde etikle ilgili 3. denememizi burada bitiriyorum. 8 soru çıkıyor eğitim öğretimde etikle ilgili. Dolayısıyla denemeleri ben her konudan olacak şekilde hazırlıyorum. Size en iyi şekilde destek ve katkı sunmak amacıyla bu şekilde hazırlıyorum. Değerli arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı rica ediyorum. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyorum. Yorumlarınızın çok değerli olduğunu söylemek istiyorum. Yorumlarınızı tek tek okuyorum. Müsait vakitlerde cevap vermeye çalışıyorum. Kendimi geliştirmek açısından yorumlarınızın çok değerli olduğunu hatırlatıyorum. Çalışmalarınızda kolaylıklar, başarılar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.